Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için çok daha farklı bir konsept işleyeceğim ve bu konsept artık haftalık bir video olarak devamı gelen bir konsepte, bir video serisine dönüşecek. En büyük 10 kripto para isimli yazı dizimi artık videolaştırmak istedim. O yazı diziminin içerisinde yer alan o haftaki kripto para gelişmelerini artık sizlere video şeklinde hazırlayacağım. Bu hafta olan kripto para olaylarını sizlere adım adım birer birer anlatmak istiyorum. İlk haberimiz şu: Yalova Belediyesi siber saldırıya uğradığını açıklamıştı. 30 Ağustos günü gerçekleşen siber saldırı sonucunda belediye çalışanları vatandaş verilerine erişemediklerini fark ettiler. Ardından ise Yalova Belediyesi'nden kripto para olarak fidye istendiği iddia ediliyor. Acemi bir DeFi yatırımcısı, DeFi merkeziyetsiz finans demekti. Acemi bir DeFi yatırımcısı 1 milyon dolar gibi yüksek bir yatırımını, servetini yaptığı bir hata ile kaybetti. Bu hata ise maalesef geri döndürülemiyor. Çünkü DeFi projeleri herhangi bir merkeze dayanmadığı için herhangi bir hata gerçekleştiğinde başvurabileceği bir kurum yoktu. Yatırımcı tabii ki de parasına erişmeye çalışıyor ama bu pek mümkün gözükmüyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası en son yayınladığı ilan ile dijital para ekibini oluşturmak istediğini tüm Türkiye'ye ilan etmiş oldu. Uzun bir süredir konuşulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi dijital parasını ne zaman üreteceği sorusunun cevabı yavaş yavaş geliyor gibi. Çünkü ekip son derece donanımlı olacak görünüyor ilana göre. İlanda birçok kıstas vardı çünkü. Bu ilan sonucunda bir dijital para ekibi oluşturulacak ve bu ekip çalışmalara başlayacak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi dijital parasını oluşturmuş olacak. Dünyanın en büyük kripto para borsalarından olan Binance, Binance TR isimli Türkiye özel bir kripto para borsası açmaya hazırlanıyor. Ülkemizde 7 milyon sermayeli bir teknoloji şirketi açan Binance yakın zamanda Türkiye özel borsasıyla karşımıza çıkacak. İsviçre Eyaletler Konseyi geçtiğimiz günlerde yeni bir reforma imza attı. Bu reform kripto paraların alımını, satımını, işte kripto para borsalarının uyması gereken kuralları, kripto para faaliyetlerinin nasıl sürdürülmesi gerektiğini içeriyordu. Bu reform sayesinde İsviçre'nin kripto para konusunda dünyada öncü hareketler sergilediğini bir kez daha görmüş olduk. Çin ile birlikte bu konuda bir hayli ileride gözüküyorlar.
Pantera Capital isimli bir yatırım şirketinin CEO'su yaptığı açıklamada merkeziyetsiz finans yani DeFi projelerinin önümüzdeki 5 yıl içerisinde Bitcoin'i katlayarak geçeceğinden bahsetti. Yaklaşık yarım milyar dolar gibi yüksek bir yatırıma yön veren CEO bu açıklamalarıyla bir hayli ses getirdi. Amerika Birleşik Devletleri Gelir İdaresi geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamayla Monero ağını izlenebilir şekilde hackleyen kişilere 625 bin dolar ödül vereceğini açıkladı. Bilindiği gibi Monero isimli kripto para tamamen gizlilik esasına göre çalışıyor. Yani bu ağ üzerinden gerçekleştirilen transferler, yapılan hareketler izlenemiyor. Bu sebepten dolayı da birçok kişi tarafından bu Monero kullanılıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri bu Monero ağının terör örgütleri tarafından kullanıldığını düşünüyor. Gelelim bu haftanın en büyük haberine, belki de skandal bir haber çünkü birçok kişi mağdur oldu bu konuda. SushiSwap isimli bir DeFi token'ı ortaya çıktı. Ortaya çıkmasından kısa bir süre sonra 16 dolar gibi yüksek bir fiyata ulaştı. Ardından Bitcoin'in düşüşüyle bu 5-6 dolar seviyelerine düştü. Ardından ise projenin CEO'su elindeki bütün SushiSwap tokenları sattığını açıkladı ve fiyat 1 dolar seviyelerine geriledi. 1 dolar seviyelerine gerilemesi birçok yatırımcısını mağdur etti. Ardından gelen tepkiler sonrasında yakın bir zamanda ise sattığı tokenların değeri 14 milyon dolardı. Yaptığı açıklamayla bu 14 milyon dolar ile yeniden SushiSwap token alacağını açıkladı. Bu durum ise bir dolandırıcılık durumu olarak nitelendirildi. Bu haftanın kripto para özetleri böyleydi. Bu video bir seri haline gelecek ve her haftanın her pazar günü sizlerle buluşacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızın bildirimlerini de açarak en son videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler.